Selamun aleyküm yeğenim. Yolumu mu kaybettin?
Yok dayı, arkadaşları bekliyorum.
Arkadaşlar çıkaran köyünden mi? Gel seni götüreyim köye. Bu yol başka yere çıkmaz zaten.
Yok dayı, televizyoncuyum ben. Çekim yapacağım da sizin köyde. Ekibi bekliyorum.
Beni de çekecek mi lan yeğenim?
Çekeceğim, çekeceğim. Bütün köyü hane hane çekeceğim.
O zaman ben köye gideyim. Varim TV'ciler gelmiş, hazırlık yapalım diyeyim.
Zahmet etmeseydiniz.
Ederik ederik de şaka yapmıyorsun değil mi bana?
Yok dayı, ne şakası ya? Gelecekler şimdi.
Bana bak, şakaysa eğer köyün bütün delikanlılarını toplar, dövdürtürüm seni, tamam mı? Anladın mı?
Yok dayı, ne şakası ya? Şaka için Allah'ın dağında güneşte dikilir miyim ben?
Öyleyse ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hadi git söyle, hepinizi çekecekler. Bütün köyü çekecekler. Sağlıcakla. Ekip de gelir, beni unutmadılar ya burada. Unutmadılar ya. Ya top ağacı dedik ya. Siz hangi top ağacına gittiniz ya? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Televizyoncu sen misin?
Evet benim. Ya bir şey soracağım dayı. Burada başka iç çıkaran köyü var mı?
Yoktur.
Top ağacı var mı?
O da yoktur.
Telefon da çekmiyor.
Köyde çeke.
Köyde benzinlik var mı?
Var elbet. Sen televizyonda telefonsuz, benzinsiz köy diye mi göstereceksin bizi?
Yok yok. Ekibi bekliyorum. Geciktiler. Onları aramam lazım. O yüzden soruyorum bu soruları.
Benzinsiz mi çıktın sen bu yola?
Dayı yapım karşılıyor da ondan.
Ben bilmem. Kürşat dayı bütün köyü ayaklandırdı. Kuzu kesiyor 3 tane. Sizi bekliyorlar.
Ya zahmet etmeseydiniz ne gereği vardı?
Vallahi ettik. Kürşat dayı et gelecek yerden kuzu esirgenmez diyor.
Bana bak. Biz gelmeden ekip gelecek olursa beklet. Biz de yiyem kuzudan acıcık. Sevaptır.
Ha, tamam tamam bekletirim.
Beklet.
Çok ters bir adamdır Kürşat dayı. Beklet dediğimizi de duymasın ama. Kafası atarsa arkamızdan kurşun yağdırır.
Ama çok fevri hareketler bunlar ya. Ne gereği var? Zaten bu adamın dayı dediği adam kaç yaşındadır ki? Uf, hadi aşkın ya.
Anam Kürşat Ağa çok kızdı.
Alevlendi Kürşat Ağa. Benzin alacaktım ben ama.
Aç aşkın aç.